İlk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Kılıç Dörtlüsü ters geliyor. Şimdi Başaklar, bu kartın düz hali genellikle dinlenme, içe çekilme ve bir ara verme ihtiyacını gösterirken, ters geldiğinde ise tam tersi bir enerji açığa çıkar. Bir süre boyunca beklediğiniz, belki de içinizde biriktirdiğiniz tüm düşünceler, kararlar ve duygular artık bir patlama noktasına gelmiş olabilir. Senin için bu, durağanlık halinden sıyrılıp harekete geçme zamanının geldiğinin, özellikle Başakların hayatındaki o analiz ve plan yapma halinin artık bir adım öteye taşınması gerekiyor gibi. Aşk ve ilişkilerde kılıç dörtlüsü ters, sana belki de bir süredir kafanda döndürdüğün, sorguladığın ya da ertelediğin bir konunun artık göz ardı edilemeyeceğini söylüyor. Belki bir ilişkin var ve duygularını netleştirmekten kaçıyordun ya da bir sevgiliyle arandaki mesafeyi gözlemliyordun. Bugün adım atmak, konuşmak ya da duygularını ortaya koymak gerekebilir. Yine tipik bir Başak gibi her şeyi ince ince analiz etmektense artık biraz akışa bırakmak, konfor alanından çıkmak sana iyi gelecek. Hayat bazen kontrolü bırakınca güzelleşir ve bu kart tam da bunu fısıldıyor. Para ve kariyer konularında ise iş yükün, sorumlulukların ya da bekleyen projelerin altında sıkışmış hissediyorsan, kılıç dörtlüsü ters tam şimdi harekete geçmen gerektiğini işaret ediyor. Belki bir süredir iş değiştirmeyi, yeni bir projeye başlamayı ya da terfi istemeyi düşünüyordun ama kendine yeterince fırsat vermedin. Bugün o mükemmel anı beklemeyi bırakıp ilk adımı atmalısın. Unutma, Başak'ın en güçlü yanı planlamak ve uygulamaya koymak. Şimdi harekete geçmek için mükemmel anı beklerken fırsatları kaçırmamak çok önemli. Ruhsal ve kişisel gelişim alanındaysa bu kart sana şunu söylüyor. Çok fazla düşünmek, analiz etmek ve kendini geri çekmek yerine iç dünyandaki sesleri artık dışa vurmanın vakti geldi. Belki uzun zamandır kendini ruhsal olarak dinlendirdin, meditasyon yaptın ya da içsel sorgulamalarla vakit geçirdin. Şimdi bu bilgeliği gündelik hayatına taşımanın, harekete geçmenin zamanı. Başak'ın detaycılığıyla kendine yeni bir rutin oluşturabilir, küçük ama etkili değişikliklerle ruhunu canlandırabilirsin. Bugünün ilk kartı bize diyor ki artık bekleme zamanı değil, aksiyona geçme zamanı. Tabii ki her hareket planlı olacak ama fazla analiz, fazla düşünce bazen seni yavaşlatabilir. Şimdi günün yolculuğunda enerjimizi yeni bir yöne çeviriyoruz. Sırada özellikle neye odaklanman gerektiğini gösterecek ikinci kartımız var. Hadi bakalım evren sana hangi alanda yol gösterecek. Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart kupa sekizlisi hem de ters pozisyonda. Bu kartın enerjisi gerçekten oldukça ilginç ve bugünkü yolculuğumuzda sana özel güçlü bir mesaj taşıyor. Peki kupa sekizlisi ters geldiğinde ne ifade ediyor? Bu kart hayatının bir alanında bir türlü tamamlanamayan, geçmişte kalması gereken bir duyguyu veya bırakılması gereken bir alışkanlığı temsil eder. Ters pozisyondaysa çoğu zaman ihtiyacın olan değişimi geciktiriyorsun, belki konfor alanından çıkmakta zorlanıyorsun ya da eski bir meseleye gereksiz tutunuyorsun. Evren bugün sana artık bırak diyor ama bir şekilde duraklıyorsun. Kılıç dörtlüsünün ters enerjisinden çıkıp harekete geçmeye başlarken şimdi kupa sekizlisi tersle bırakman gereken şeylere bakma zamanı. Özellikle aşk ve ilişkiler açısından Kupa sekizlisi ters, geçmişe fazlaca bağlı kalındığını ya da bir ilişkinin bitmesi gerektiği halde duygusal olarak tam olarak kopulmadığını gösteriyor. Başak Burcu olarak sen, ilişkilerde detaylara takılıp ufak çaplı analizlerle kendini yıpratabiliyorsun. Belki partnerinin sana olan yaklaşımında küçük eksiklikler buluyor ve bunları büyütüyorsun. Ya da eski bir ilişkiyi analiz edip duruyorsun. Acaba neyi yanlış yaptım diye sürekli kendini sorguluyorsun. Bugün kart diyor ki bu döngüyü bırakmalısın. İlişkilerde ileriye bakmanın vakti geldi. Mevcut partnerinle yaşanan bir sorunda geçmişteki tartışmalara takılı kalmak yeniyi inşa etmeyi engeller. Senin için önemli olan noktaları netleştirmek ve artık eski defterleri kapatmak gerekiyor. Yenilenmek için geçmişe veda etmelisin. Unutma, Başak Burcu olarak detaylara verdiğin önem seni yıpratabilir, bırakmak sana hafiflik getirecek. Para, finans ve kariyer alanında kupa sekizlisi ters geldiğinde özellikle iş hayatında eski düzenlere veya alışkanlıklara çok fazla tutunduğunu gösterir. Belki iş yerinde bir değişime gitmen gerekiyor ama mükemmeliyetçi yapın nedeniyle risk almaktan çekiniyorsun. Analitik düşüncenle sürekli mevcut sistemi sorguluyorsun ama bir türlü yeni bir adım atamıyorsun. Şu anda evren sana diyor ki finansal anlamda eski yöntemleri bırak, yeni fırsatlara daha açık ol. Belki uzun süredir aynı işte çalışıyor ama bir türlü ilerleme göremiyorsun ya da yeni bir proje teklif edildiğinde hemen geri çekiliyorsun. Oysa bugün risk almak, yeni bir adım atmak veya iş yaşamında eski planlardan ayrılmak sana bereket getirebilir. Başak Burcu olarak her detayı kontrol etmek istiyorsun ama bazen bırakmak ve değişime izin vermek en sağlıklı yol olabilir. Belki yeni bir iş başvurusu, yeni bir eğitim ya da yatırım fırsatı, bunlara bir şans vermelisin. Kupa sekizlisi ters, konfor alanını terk etmen gerektiğini ve yeniliğin kapıda olduğunu vurguluyor. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından bakarsak, bu kartın sana verdiği en önemli mesaj, içsel olarak bir döngüyü tamamlaman gerektiği. Belki uzun zamandır kendinle ilgili bazı alışkanlıkları bırakmak istiyorsun ama bunu erteliyorsun. Başak Burcu olarak hep daha iyi, daha mükemmel olma çabası içindesin. Kendini eleştiriyor, geçmişteki hatalarını sorguluyor, sürekli daha doğruyu bulmaya çalışıyorsun. Bugün kart diyor ki bu içsel sorgulamayı ve kendini suçlamayı bırak. Mükemmeliyetçilik seni bazen yavaşlatır, ilerlemek için kendine biraz şefkat göstermelisin. Meditasyon, günlük tutmak ve affetme çalışmaları sana çok iyi gelebilir. Ters kupa sekizlisi, ister eski bir alışkanlık, ister eski bir düşünce kalıbı, seni durduran her neyse bırakmanın vakti olduğunu söylüyor. Ruhsal olarak özgürleşmek için bu bir fırsat. Başak Burcu olarak detaylara odaklanmak yerine büyük resmi görmeyi dene, kendine yenilik ve ferahlık kat. Kılıç dörtlüsü ters ile başlayan günün enerjisinde artık harekete geçmek ve durağanlıktan çıkmak vardı. Şimdi kupa sekizlisi ters sana bu hareketin yönünü gösteriyor. Bırakman gerekenlerle yüzleşmek. Bu iki kart birlikte seni hem zihinsel hem duygusal olarak yeni bir faza hazırlıyor. Başak Burcu olarak analiz edip ertelemek yerine artık karar verip kendini özgürleştirme vakti. Unutma, bir döngü kapanmadan yeni bir kapı açılmaz. Şimdi bu değişim ve bırakma enerjisiyle üçüncü kartımıza yani günün rehberliğine geçiyoruz. Bakalım evren bugün yolunun devamında sana hangi anahtar mesajı verecek? Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Kule ters.
Bu kart size şunu söylüyor: bugün hayatınızda radikal bir değişimin eşiğindesiniz. Ama bu değişim düşündüğünüz kadar sarsıcı olmayacak. Kule normalde büyük bir yıkım ve ani dönüşümleri simgelerken ters geldiğinde değişim enerjisinin daha kontrollü, daha yumuşak ve yönetilebilir olacağını gösteriyor. Önceki bölümde konuştuğumuz gibi kapanmadan yeni bir kapı açılmaz demiştik. Kule ters aslında yıkımdan kaçarken eski kalıpları ve korkuları elden bir miktar bırakıp yeniye adım atabileceğini hatırlatıyor. Bu kart, ikinci kartımız Kupa sekizlisi tersin getirdiği yerinde sayma ve gerçeklerden kaçma haline adeta bir cevap niteliğinde. Bugün direnmektense küçük ama kararlı bir adım atmanızı öneriyor. Aşk ve ilişkilerde Kule ters sana diyor ki, belki ilişkinde ya da duygusal hayatında bir süredir yüzleşmekten çekindiğin gerçekler var. Kendi sınırlarını zorlamak ve her şeyi kontrol etmek yerine ilişkinin gidişatını doğal akışına bırak. Eski tartışmalara saplanıp kalmak yerine bugün açık ve dürüst bir konuşmaya cesaret et. Sevgili Başak, mükemmeliyetçi doğanla sık sık ilişkilerde kusur arayabilirsin. Bugün biraz daha esnek olmaya, karşı tarafın bakış açısını anlamaya çalış. Eleştiriden uzaklaşıp şefkat ve anlayışla ilerle. Küçük bir taviz, büyük bir kırılma riskini ortadan kaldırabilir. Yenilenmeye izin ver, eskiyi bırakmak ve yeniye yer açmak için cesaret göster. Para, finans ve kariyer konularındaysa kule ters, büyük bir krizin eşiğinden döndüğünü gösteriyor. Endişelerinin çoğu sandığın kadar gerçek olmayabilir. Kupa sekizlisi tersle bağlantılı olarak iş yerinde ya da projelerinde bir süredir cesaret edemediğin bir değişiklik var. Bugün risk almak yerine küçük ve kontrollü adımlar atmanızı öneriyor. Mevcut sistemi tamamen yıkmak yerine neleri iyileştirebilirsin buna bak. Finansal konularda panik halinde hareket etmekten kaçın. Hesaplarını gözden geçir, gereksiz harcamaları ele, yeni bir bütçe planı yap. Analitik ve detaycı doğan sana burada yardımcı olacak. Fakat unutma, mükemmel olmasını beklerken hiçbir şey yapmamak yerine küçük bir düzeltme bile büyük bir fark yaratabilir. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Kule Ters sana kendi duvarlarını fark etmeni ve onları bilinçli şekilde dönüştürmeni öğütülüyor. İçsel olarak eski korkularına tutunmak yerine bugün küçük bir meditasyon, günlük tutmak ya da kendinle dürüst bir sohbet yapmak sana iyi gelebilir. Belki bir süredir ruhsal yenilenme ihtiyacı hissediyorsun ama harekete geçmekten korkuyorsun. Şimdi içsel yıkımdan kaçmak yerine kendini yavaş yavaş dönüştürmeye niyet et. Sevgili Başak, kendine karşı daha anlayışlı ol, hatalarını ağır şekilde eleştirmek yerine hangi alışkanlığını adım adım dönüştürebileceğini seç. Negatif iç sesleri yumuşatmak ve kendini affetmek için minik ritüeller uygula. Unutma, büyük dönüşümler küçük adımlarla başlar. Şimdi çektiğimiz kartların öyküsünü ve sana sunduğu rehberliği birlikte toparlayalım. Önceki bölümde de söylediğim gibi bugün kartların mesajları seni özellikle değişime ve içsel dengeye davet ediyor. Kılıç dörtlüsünün ters gelmesi, Başak Burcu'nun o detaycı ve mükemmeliyetçi yanını biraz sarsıyor gibi.
Özellikle aşk hayatında veya ilişkilerinde kendini tıkanmış ya da enerjini aşağı çeken düşünceler içinde bulabilirsin. Bu kart artık zihinsel ya da duygusal bir uyanışa geçmen gerektiğini, pasiflikten ve sürekli düşünmekten çıkıp harekete geçmen zamanının geldiğini vurguluyor. Para ve iş hayatında da uzun süredir ertelediğin kararların seni artık bir yerde tutamayacağını, yeni bir motivasyon bulman gerektiğini anlatıyor. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından kendi iç sınırlarını fark etmen ve biraz daha esnek olabilmen günün ana mesajlarından biri. İkinci kartımız Kupa sekizlisi ters gelirken sana şunu söylüyor, aslında bırakmak istediğin ya da arkanı dönüp gitme eğiliminde olduğun konularda hala bir şeyleri tamamlamadın. Aşk hayatında belki de duygusal olarak bitirmek istediğin bir süreci tam olarak kapatamadın veya eski bir ilişkiyle bağını hala içinde taşıyorsun. Para ve kariyer tarafındaysa zor bir dönemi geride bırakmak istesen de bazı sorumlulukların veya eksik bırakılmış işler seni geri çekiyor olabilir. Ruhsal anlamdaysa tam anlamıyla yeni bir sayfa açmaya hazır değilsin. Burada önemli olan geçmişle sağlıklı bir vedalaşma süreci yaşayabilmek ve kendine bu zamanı tanımak. Ve son olarak günün rehber kartı olan kulenin ters hali Başak enerjisini oldukça yakından ilgilendiriyor. Çünkü kule kartı genellikle ani değişimleri, beklenmedik gelişmeleri anlatır. Ters geldiğinde ise bu değişimlerin yıkıcı değil, daha kontrollü ve yavaş bir şekilde yaşanacağını, sürecin senin kontrolünde ilerleyebileceğini gösteriyor. Aşk hayatında bir şeyler kökten değişmek zorunda fakat bu değişimi yavaşlatmak ve daha az yıkıcı yaşamak senin elinde. İş hayatında yapısal değişikliklere, beklenmedik durumlara hazırlıklı olmalısın ama paniğe kapılmadan pratik zekanı ve analitik yanını kullanarak bu süreci yönetebilirsin. Ruhsal olarak da eski kalıpların yıkılması, yeni bakış açılarına yer açmanız için bir fırsat olabilir. Genel olarak baktığımızda Başak Burçları için bugün hem aşk, hem kariyer, hem de kişisel gelişim alanında eskiyi bırakıp yeniyi kucaklama günlerinden biri. Ancak acele ve panik yok, her şeyin yavaş yavaş, kontrollü ve bilinçli bir şekilde ilerlemesi önemli. Detaylara takılmak yerine büyük resmi görmek ve kendine biraz daha şefkatle yaklaşmak sana çok iyi gelecek. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutma. Yorumlara ise bugün hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi olduğunu yazabilirsin. Her bir yorumun enerjimizi büyüttüğünü unutma. Yarın ise çok daha farklı bir enerjiyle karşında olacağım. Kartlar, Başak Burçlarının hayatında sıra dışı bir fırsat kapısının aralanabileceğini fısıldıyor. Yarın neler olacak, hangi sürprizlerle karşılaşacağız birlikte keşfedeceğiz. Günün enerjisi her ne olursa olsun kendine ve yarına güven.